Evet, birinci soruda şurada gizli bir bir var aşağıda. Ee, payda eşitleyelim. Hepsini ikide birleştirelim. Bakın ne olacak? X artı üç. Zaten payda iki olacak. Aynı kesirde yazabiliriz. Bölü iki geliyor. iki bölü ikiden yani buradan da artı iki geliyor. Küçüktür yedi eksi x bölü iki. Her iki tarafı iki ile çarpıp şu paydalardan kurtulalım. Yukarısı ne oldu? X artı beş oldu. Küçüktür yedi eksi x. Eksi x alıyorum karşıya atıyorum. Artı beş alıyorum buraya atıyorum. Yani x artı x iki x yapar. Küçüktür yedi eksi beş. iki x küçüktür ikiden. Buradan her iki tarafı ikiye bölersek x küçüktür birden. Eşit, eşitsizin çözüm kümesi nereye doğru gidiyor? Eksi sonsuza doğru gidiyor. Eksi sonsuzla bir aralığında bakıyorum. Ceyhan. Evet. Yukarıda verilen eşitsizliğin çözüm kümesi nedir? Altında gizli bir bir var. altıda birleşir. Bunu iki ile, bunu üç ile, bunu da altı ile çarpalım. iki x artı iki bölü altı artı üç x eksi üç bölü altı büyüktür on iki bölü altı oldu. Yani bu ne demektir? iki x artı iki artı üç x eksi üç bölü altı büyüktür on iki bölü altı. Her iki tarafı altı ile çarpıyorum ve altılardan kurtuluyorum. Hemen düzenleyelim. iki x, üç x daha beş x yapar. Artı iki eksi üç eksi bir yapar. Büyüktür on iki. Eksi bir alıyorum, karşıya atıyorum. beş x büyüktür on iki artı bir olur. Yani beş x büyüktür on üç. Her iki tarafı beşe bölüyorum. X büyüktür on üç bölü beş. Yani on üç bölü beş ile artı sonsuz aralığında. Cevap nedir? Edirne. Evet. Üçüncü soru. Altına gizli bir biri koyduk. Bunu üç ile, bunu iki ile, bunu da altı ile genişletiyorum. üç x bölü altı artı iki x eksi dört bölü altı küçük eşittir altı bölü altı. Yani üç x artı iki x eksi dört bölü altı küçük eşittir altı bölü altı. Her iki tarafı da altı ile çarpıyorum. üç x iki x tane yapar. beş x eksi dört yapar. Küçük eşittir altı.
Buradan devam edelim. Eksi dördü alalım, karşıya atalım. Artı dört olarak karşıya geçer. beş x küçük eşittir altı artı dört olur. beş x küçük eşittir on. Her iki tarafı beşe bölüyorum. X küçük eşittir iki. E, ikiden nereye gidiyor? ikiden küçük sayılar eksi sonsuza doğru gidiyor bakın. Eksi sonsuzla iki aralığında iki dahil, yani köşeli parantez. Cevabımız nedir? Denizli. Sıra geldi dördüncü soruya. Hemen altına gizli bir bir yazdık. yirmide birleşir. Burası yirmi. Burası dört. Burası da beştir. Hemen beşi dağıtalım. beş x artı on bölü yirmi eksi dört x eksi on iki bölü yirmi büyük eşittir eksi yirmi bölü yirmi. Hemen beş x artı on eksiyi dağıtalım. Eksi dört x artı on iki bölü yirmi büyük eşittir eksi yirmi bölü yirmi. Her iki tarafı yirmi ile çarpalım ve şu paydadan hemen paydalardan kurtulalım. beş x eksi dört x ne yapar? bir x yapar. on artı on iki ne yapar? Artı yirmi iki yapar. Büyük eşittir eksi yirmiden. Artı yirmi iki ne yapar? Bakın karşıya geçerken eksi yirmi iki olur. X büyük eşittir eksi kırk iki. Eksi kırk iki köşeli parantez. Eksi kırk ikiden nereye doğru gidiyor? Artı sonsuza doğru gidiyor. Yani cevap nedir? Bursa'dır. Evet, beşinci sorudayız. Hemen altına gizli bir bir yazdım. Paydaları eşitleyin. Bunu bir ile, bunu iki ile, bunu dört ile çarpıyorum. Yani dört ile birleştiriyorum. Burası ne olacak? iki x artı bir gelecek. Buradan ne gelecek? Bakın. iki katını alalım hemen. altı x eksi iki yapar. Eksiyi de dağıtırsak eksi altı x artı iki bölü dört büyük eşittir. Eksi on altı bölü dört. Her iki tarafı dört ile çarparsak bakın dörtlerden kurtulduk. iki x eksi altı x ne yapar? Eksi dört x yapar. Artı bir artı iki ne yapar? Artı üç yapar. Büyük eşittir. Eksi on altı artı üç eksi dört x büyük eşittir. Eksi on dokuz. Her iki tarafı neye bölüyorum? Eksi dörde. Buradan x küçük eşittir on dokuz bölü dört olur. on dokuzu dörde bölüyorum. Bakın dört kere dört on altı, üç, yedi kere var diye gidecek. dört virgül yetmiş beş gelecek sanırım. dört virgül yedi diyelim.
Şimdi bu sayıdan küçükmüş. Eşitsizliğini sağlayan en büyük x, x tam sayısı kaçtır diyor. dört virgül yediden küçük olan ilk sayı kaçtır? dörttür. Yani cevap nedir? Bursa'dır. Evet, hemen. iki, dört ve üç kaçta birleşir? on ikide birleşir. Yani bunu üç ile, bunu altı ile, bunu da dört ile genişletelim. Bakın şimdi ne olacak? üç kere üç, dokuz x artı üç bölü on iki eksi on iki x eksi altı bölü on iki küçük eşittir yirmi x eksi dört bölü on iki. Yani bu ne demektir? dokuz x artı üç eksi on iki x artı altı bölü on iki küçük eşittir yirmi x eksi dört bölü on iki. Her iki tarafı ne ile çarpıyorum? on iki ile. Bakın şunlardan kurtulalım. dokuz x eksi on iki x ne yapar? Eksi üç x yapar. Artı üç artı altı ne yapar? Artı dokuz yapar. Küçük eşittir yirmi x eksi dört. Eksi üç x'i buraya aldım. Bunu da buraya aldım. dokuz artı dört küçük eşittir yirmi x artı üç x. Evet, hemen şöyle devam edelim. on üç küçük eşittir yirmi üç x. Her iki tarafı yirmi üçe bölüyorum. Yani on üç bölü yirmi üç küçük eşitmiş x'ten. X büyük eşitmiş on üç bölü yirmi üçten. Şimdi on üçü yirmi üçe bölersek sıfır virgüllü bir ifadedir. Yani on üçün içinde yirmi üç yok çünkü sıfır diyeceğiz, sıfır diyeceğiz. Sonra devam edeceğiz. Şimdi sıfır virgüllü bir ifadeden büyük olan ilk sayıyı soruyor bize. Bakın soru kısmını şöyle yazalım, açalım. Ee, sağlayan en küçük x tam sayısı kaçtır diyor. sıfır virgüllü ifadeden büyük olan ilk sayı kaçtır? Evet, yedinci sorudayız. Ee, paydalar kaçta birleşir? on beşte, bunu üçle, bunu beşle, bunu da birle. Hemen yapalım. Şimdi bir kere üç, üç. Yani üç ile burayı çarpacağız. üç x eksi dokuz bölü on beş gelecek. Eksi bunu da beş ile çarpacağız. Burası beş x eksi beş yapar. Eksiyi de dağıtırsak bakın. Ya da şöyle yapalım. Eksi beş x eksi beş bölü on beş olarak yazalım. Sonra düzenleyelim. bir ile çarparsak x eksi dokuz olarak kalır. Bölü on beş. Şimdi üç eksi dokuz eksi beş x artı beş bölü on beş küçüktür x eksi dokuz bölü on beş. on beşler gitti bakın. on beşe genişlettim gitti. üç x eksi beş x ne yapar? Eksi iki x yapar. Eksi iki x Buradan ne gelecek? Eksi dört küçüktür x eksi dokuz. Şunu buraya alalım. Bunu da buraya alalım. dokuz eksi dört küçüktür x artı iki x. Yani beş küçüktür üç x. Her iki tarafı neye böleceğiz? üçe böleceğiz. beş bölü üç küçükmüş x'ten. Yani x büyükmüş beş bölü üçten. beşi üçe bölersek bir virgüllü bir ifade yapıyor. X büyükmüş beş bölü üçten. Yani bir virgüllü ifadeden büyük olan en küçük tam sayı ikidir. Cevabımız Ceyhan'dır. Evet, sekizinci soru. Devam edelim. Evet, on ikide birleştirelim. Bunu altı ile, bunu dört ile ve bunu üç ile. Yalnız şurayı bir düzenleyelim. iki x eksi dört gelir buradan. Bir de artı x. Yani burası ne olur? Eşittir. iki x, bir x daha kaç yapar? üç x. Yanında da bir de eksi dört var. Yani üç x eksi dördü ne yapıyorum? altı ile çarpıyorum. altı çarpı üç x eksi dört bölü on iki büyüktür. dört çarpı üç x eksi bir bölü on iki eksi üç çarpı iki x eksi bir bölü on iki. Bu ne demektir? Bakın dağıtalım. altı kere üç on sekiz x eksi yirmi dört bölü on iki büyüktür. dört kere üç on iki x eksi dört. Burayı da direkt şöyle yapalım. Önce şunu dağıtalım. iki kere üç altı x eksi üç. Sonra da eksiyi dağıtalım. Eksi var önünde. Yani eksi altı x artı üç olur bu eksiyle çarparsak. Bölü on iki. Şimdi on ikiler gitti. Her iki tarafı on iki ile çarpıyorum. Gitti. Şurayı düzenleyelim. Burası ne yapar? on iki x eksi altı x ne yapar? altı x yapar. Eksi dört artı üç ne yapar? Eksi bir yapar. Şimdi on sekiz x eksi yirmi dört büyükmüş altı x eksi birden. Küçüğü büyüğün ayağına gönderelim. Hemen. Yani on sekiz x eksi altı x büyüktür. Eksi yirmi dört karşıya artı yirmi dört olarak geçer. Burada da bir de eksi bir var. on sekizden altı çıkarsa on iki x büyüktür yirmi üçten. Her iki tarafı da on ikiye bölersek x büyükmüş yirmi üç bölü on ikiden. Şimdi yirmi üçü on ikiye bölersek kaç kere var? Bir kere var. bir virgüllü bir ifade gelecek. Yani x büyükmüş bir virgüllü bir ifadeden. O zaman birden büyük olan x sayı nedir? ikidir. Bir sonraki de üçtür. İkisini ne yap diyor sana? Topla diyor. iki artı üç beş, yani Denizli'dir.